Ve sıfır. Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şehir videosunu tekrar kalıyoruz. Bir tane de like atın. Çok az like atmışsınız. Ama sizden çok çok teşekkür ederim. Siz cansınız, kralsınız. Siz bir tanesiniz ya. O ıı, aboneleri yüz otuz bir yaptık. O aboneleri bir tane iki yüz abone yap, yapsanız cansınız, kralsınız, bir tanesiniz. Abone oldunuz mu? Abone olun, abone olun. Ha. Abone olduysanız eğer videoya geçelim. Biz nerede kalmıştık? Ben kendi evimi yapmıştım değil mi? Şimdi buramı geliştir. Geliştiriyorum arkadaşlar buranı. Bu arada benim ablamın kanalına da abone olun ha. Um, bazı kanallar var Brawl Pass açma videosu çekmiş. Bazıları da Brawl Pass Plus almış. Eğer Brawl Pass, e, Brawl Stars videosu istiyorsanız eğer bana e, yazın. Hmm, Brawl Stars videosunu geçmeyelim. Hayır ki çekmeyeceğim onu. Ha. Şimdi diyorum. Eğer bu like tuşunu patlat, patlatıp yüz like yapsanız eğer yeni bir Minecraft videosu hızlı çekeceğim. Bunu diyorum. Hızlı Minecraft videosu çekeceğim. Sürekli açacağım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa küserim. Bunu duydunuz. Bakın arkadaşlar. Ben belki de yeni bir kanal açtım. Ama başka kanallara abone oluyorsunuz görüyorum. Ama bana abone olmuyorsunuz. Başkasınki bin abone olmuş. Birisininki on bin olmuş Allah bilir. Birisininki yüz bin olmuş. yüz bin yapalım lan bu like tuşunu. Aboneyi yüz bin yapalım mı? yüz bin e, bin abone olursak eğer, bin abone olursak yeni bir belki de başka bir videolar çekerim. Çalışırım. Sizin için çalışırım.
Bunu duydunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Şuradan. Bir isteğim var size. Şuradan. Bak şurada sol tarafında mı sağ tarafında mı bilmiyorum. Ama oralardan bir yerde like atıp abone olun. Tek o yeter. Ya da aşağıda. Like atıp abone olun. O yeter bana. Tamam mı? O zaman size bir şey diyorum. Bu kanalı sev, sevdiniz mi, sevmediniz mi? Bana söyleyin. Hiç kim, hiç kim başkalarının gibi bin abone olmuş ya. Bin. On bin. Yüz bin abone olmuş. Yüz bin plakini almak istiyorum. Abone olup like atın. Yoksa küserim size. Ve video atmam. Bakın arkadaşlar. Bakın nasıl çekiyorum. Arkadaşlar. Burada ben sizin için uğraşıyorum. Bakın şey yollar çizgi çizgileri atıyorum. Yolları yapıyorum. Ama siz abone olmadınız. Abone olup şuraya iki yüz iki yüz abone yaparsanız eğer çok güzel bir Minecraft videosu çekerim. Abone olup like atın. Abone olup like atın arkadaşlar. Güzel olsun. Abone olup like atın. Like atarsanız, abone olursanız eğer çok güzel olur. Hem siz sevinirsiniz hem de ben sevinirim. Sevinirim ya arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bu arada şehir efsane oldu, efsane. Böyle bir şey dünyada yok ya, yok. Yoktur böyle bir şey dünyada. Yoktur. O kadar güzel yani, o kadar. Yoktur lan böyle bir şey dünyada. Arkadaşlar. Bu arada bu arada e, e, bu arada e, Çarşambaya giriyoruz, biliyor, biliyor musunuz? Çarşamba bayramında Perşembe bayramında e, e, yorumlara hepiniz yazın ki Perşembe bayramınız kutlu olsun, tamam mı? Bir de yoruma yazın. Yorum, e, sizden sual soracağım. E, yoruma yazın. E, İlk önce hangi hangi çarşamba, perşembe gelir? Onu yazın yoruma. Bekliyorum yorumlarınızı. Kaç yorum gelse o kadar da güzel olur. Yani uğraşıyorum burada ben. Uğraşıyorum. Buna bakın. Şuna bakın, o kadar emeğim var. Buraya bir tane ım, bina yapalım. Binanın bina yapalım. Part part binanı yapacağız. Çünkü çok büyük bir tane bura şehir dikeceğiz. En sonunda göreceksiniz yani nasıl olacak. Yoruma da yazarsınız belki. Beni sevenler abone olsun. Ee, videonu videonu e, videonu da hmm, sevenler e, like at. Hmm, sizden bir tane sual sorsam. Ne sorsam? Ne sor? Ne ne? Ha, buldum. Minecraft videonun gelmesini istiyor, isteyenler like atıp abone olsun. Hmm. Eğer Brawl Stars videosunu sevenler bu videoya yorum yapsın. Yorum bakalım kaç kişi Minecraft videosunu seviyor ve istiyor gelmesini yine. Öyle de sizin öyle de video çekeceğim hangi? Çünkü ben karar veremiyorum hangi videoyu çekeyim. Bunu mu çekeyim, bunu mu çekeyim? Karar veremiyorum. Zorlanıyorum karar vermek. Ve bu seçimi size bıraktım ben de. Ha, polis karakolu yapacağız şimdi. Bu arada Ferit kanalını biliyor musunuz? Ferit kanalı. Onu kimler tanıyor? Yoruma yazsın, ben tanıyorum. Bekleyeceğim o, onu yorumuna. Bakalım kaç kişi Ferit'i seviyor?
Ferit sevenler, sevenler bana abone olsun. Bir iki yüz bin abone yapalım la. iki yüz. Ay iki yüz bin neydi o? iki yüz abone yapalım ya. Like tuşunu patlatın, like tuşunu. Patlasın o like tuşu. Beni sevmeyenler, beni sevmeyenler var mı? Beni sevin ha. O kadar yani sizin için uğraşıyorum burada bakın. Uğraşıyorum, polis karakolu falan falan dikiyorum. Görüyor musunuz? Polis karakolu dikiyorum ya. Polis. Resmen polis karakolu dikiyorum. Uğraşıyorum ben o kadar. Uğraşıyorum. Olmadı gibi ya. Olmadı. Çok zor. Arkadaşlar. En iyisi ben bu... Oy. En iyisi ben bu. En iyisi ben bu karakolu mavi renkte yapayım. Polis karakolumuz efsane oluyor. Çok güzel oldu lan polis karakolu. Ömrünüzde hiç bu kadar güzel polis karakolu görmemişsiniz. Buna bakın. Taktik yürüttüm. Hmm. Şimdi, şimdi, şimdi ortasında iki tane kalsın. Böyle, böyle, böyle. Hmm. Bu arada arkadaşlar size sormayı unuttum ya. Sormayı unuttum. Ferit mi, Dead Pies mi? Yorumlara bekliyorum. Ferit mi, Dead Pies mi? Ferit mi, Dead Pies mi? Ben ikisi de diyorum. Çünkü ben ikisine de çünkü ben ikisine de baktım. Çok iyiler. Peki ben Peki ben ne olacağım arkadaşlar? Bana da abone olup şu abone like'larını patlatır mısınız? O kadar uğraşıyorum yani. Uğraşıyorum. Emeğimin karşılığını verir misiniz bana? Hani yoruluyorum, emeğimin karşılığı olsun. Değil mi?
Emeğimin karşılığı olmalı ya. Yani o kadar bakın uğraşıyorum uğraşıyorum. O ne? O ne? Ticaretçi köylü geldi buraya. Ne yapacaktık ha? Sarı. Sarı sarı. Sarıyı nereye koyabiliriz? Buraya. Böyle. Böyle böyle böyle. Böyle böyle. Buna bakın arkadaşlar. Yeni polis karakolumuz efsane oldu. Efsane oldu polis karakolu. Tam bir polis karakolu. Tam bir polis karakolu. Hmm. Hoppa. Tam bir polis karakolu oldu ya bu. Peki polislerin araba neyse. O, o lazım değil hala. Hmm. Şimdi buraya bir tane koridor yapıyorum. Koridor. Ha. Şöyle şöyle. Tak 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 tak. Bu arada çok mu hızlıyım arkadaşlar? Görüyor musunuz? İki dakikada şehri kuruyorum. Şehrin binası burada. Buna bakın. Şuna bakın, çok güzel olmuş yollar. Minik yollar. Buranı açık alan yapacağım ben. Çok dar oldu. Hapis de yapacağım. Ha, buldum buldum buldum. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Kır kırdım. Bak böyle yapacağım. Paralel olsun. Paralel. Asimetrik seviyorum ben. Asimetrik sevmiyorum. Güzel olur öyle. Of! Efsane, efsane karakol. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar karakolu bitirdim. Buna bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Evime yakın karakol. İhbar edebilirim hırsızları. Neyse arkadaşlar, bay bay.